Video çekiyorum, el sallayın.
Evet, İYT'de aracımız yüz boyama için hazır. Siz çocukları bekliyor. Yüzlerini boyamak isteyen çocuklarımız varsa hemen sol tarafta, salonun solunda İYT'de araçlarımız var. Orada yüz boyama etkinliğine katılabilirsiniz. Değerli çocuklarımız. Sahnedeki ilk gösterimiz başlayacak. Nedir ilk gösterimiz? Kukla Şov. Birazdan kukla gösterisiyle siz çocuklarımızın eğleneceği ilk etkinlik, sahne üzerindeki ilk etkinlik başlayacak.
Nil, sağı çevir, sağı çevir sadece. Sağı, sağı öne doğru. Sağı öne doğru. Tamam, şu ikisi de. Bekle. İkisi de, ikisi de. Devam, devam. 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 Solu çevir sadece. Sadece solu çevir.
Ne taktiği buldun?
Solu çevir. Hayır, öne dur.
Şimdi ikisini, ikisini.
Tamam dur. Bana doğru ikisi de.
Ben istediğim zaman inebiliyorsun, değil mi?
Defne'yi bindirelim mi? Defne'yi.
Evet.
İnmek istiyorsan.
Defne'yi bindirelim mi?
Hayır hayır, 3 yaş üstü diyor.
Ha.
He, olur olmaz.
Ayaklarına zıpla.
Baba çok korkunç. İndirme birden.
Hakan su çıkartıyor sanki ya.
Baba korkuyor.
Neye korkuyorsun? Zıplamıyor ki. Ha? Tamam böyle. Ellerinle it, sürekli it.
Ama ittirme, atlayacağım.
<laughs> Atla tamam atla. Abi biz de girebilir miyiz bundan sonra iki kişi şunlardan? Ha? Olur mu?
Ama çocuklar izin verirlerse.
Olur olur, biz sıradayız zaten.
Bekleyeceksin ona.
Nil, sağı çevir, sağı çevir sadece. Sağı, sağı öne doğru. Sağı öne doğru. Tamam, şu ikisi de. Bekle. İkisi de, ikisi de. Devam, devam. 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 Solu çevir sadece. Sadece solu çevir.
Ne taktiği buldun?
Solu çevir. Hayır, öne dur.
Gelmiyor.
Tamam dur. Bana doğru ikisi de.
Ben istediğim zaman inebiliyorsun, değil mi?